Olarak nitelendiriyorum.
Efendim şimdi siz dediniz ki keşke o zaman bir saçından tel alsaydım, herhangi bir otopsi durumunda işimize yarardı. Ancak biz Sayın Cumhurbaşkanı vefatından sonra biliyoruz ki ailesinin bazı üyeleri, işte eşi Semra Özal, oğlu Ahmet Özal'ın babasının özellikle Ahmet Özal'ın açıklamaları vardı. Babasının saç tellerini sakladığına dair yine eşi Semra Özal'ın vardı. Bu yönde gelişmelerden neden ne haberdarız? Yani böyle bir şey doğruysa, yani ailesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın saçından bir tutam sakladıysa bu otopsi çalışmalarında hayati önem taşır mı?
Yani çok önemli aslında. Otopsi çalışmalarının bir önceki basamağı olurdu ve ifade edilmiş şekilde medyada biz de okuduk. Biraz sevindim de ben işin doğrusu ama bir ses çıkmadı tekrar. Devlet Denetleme Kurulu işin üstünde olduğu için raporlara yansıyan kısmını ben henüz okuyamadım. Ama bu konunun varsa niçin ortaya çıkartılmıyoruna da eğilmek lazım. Yani bende yok. Bende olsaydı hemen çıkartırdım. Hiç beklemezdim yani bu konuyu. Bu konuda çok güzel araştırmalar yapan Amerika'da, diğer yerlerde, ülkelerde araştırma laboratuvarları var. Çok rahat bunlara ulaşmamız mümkün olurdu.
Efendim peki Türkiye'de o dönemde saç analizinin henüz başlamadığını biliyoruz.
Yani başlamadığı belki çok iddialı olur da en azından hepimizde bir dışa karşı biraz daha güven var. Yani içeride de aslında çok güzel şeyler var, detaylar var ama biz hep dışarıdan arayışlarımız olduğu için onu demek istedim. Bu noktadan bütün şüpheler izale edilebilirdi. Keşke bunu zamanında yapsaydık ama en azından Ahmet Özal Bey'e, Semra Hanımefendi'ye de buradan seslenmek istiyorum. Varsa iştese saç kılını değerlendirelim derim yani. Bir sürü uluslararası laboratuvarlar var. Bunu devletimiz çok rahat bulur, bilir. Onlarla iş paylaşılabilir. Varsa bunu bir kamuoyuyla paylaşmaları yüreğimize su serper.
Efendim şimdi Devlet Denetleme Kurulu'nun raporunda deniyor ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın mezarı açılmalı ve bir otopsi yapılmalı. Şimdi aradan oldukça uzun bir zaman geçti. Böyle bir durumda yapılacak otopsi sonucu neden sağlıklı olabilir?
Yani o konuda tabii ki her geçen gün şüphelerimiz artıyor. Ben de geçenlerde Amerika'daydım. Orada da araştırmacı arkadaşlar vardı. Onlarla biraz paylaştım işi. Dediler ki metalik zehirlenmeler için kemiklerde o durabiliyor. İşte arsenik zehirlenmesine örnek veriyorum. Yine kemiklerden bu bulunabiliyor ama bunun yapılabilmesi tabii ki ailenin müsaadesi, devletimizin bu konuda müsaadesi ölçüsünde gerçekleştirilebilir.
Var mıdır yok mudur meselesinde biz de şüphe duyuyoruz. Vardır %100 demiyoruz ki. Ama yoktur %100 o da denmiyor. Bu şüpheden hareketle artık büyüklerimizin kararını bekliyoruz. O karar doğrultusunda inşallah yüreğimize su serpen olaylar olur. Ama o şüpheler içerisinde biliyorum ki çok tontondu, çok memleketimize yararları dokunan varlığıyla bir sürü ön açan, bilişim alanında ufuklar çizen bir insandı. Bu insanın bir anda böyle ortadan kalkması, kaldırılması hiç hazmedilir cinsten durmuyor, görünmüyor. Vicdanlarımız bu konuda rahatsız. Onu beyan etmek istiyorum.
Yani şimdi dönemin en yakın tanıklarından biri olarak sizin kişisel kanaatiniz bu ölümün şüpheli bir ölüm olduğu yönünde mi?
Yani bu anlamda deminki özetler içerisinde çok hızlı olması, bir anda yön değiştirmesi, kontrole gelmemesi benim şüphelerimi artırdı. Ama dediğim gibi kendi çapımda yapabileceğim ölçüler içerisinde bir darbe görmedim. İtekleme, bir dokunma anlamında herhangi bir darbe ekimoza rastlamadım. Bu sadece benim çapımda yapabileceğim işlerdi. Rahmetliyle yüz yüze vefatından sonra iki kişi biz kaldık. Başka bir şey yoktu yani, bana teslim edilmişti. Yani nöbetçi amiri demek o günün şartlarında, bunu da açıklamış olayım. Komutan adına nöbet tutuyorsunuz. Komutan bir yere gittiği zaman siz o komutan adına o kurumu kollamış, korumuş oluyorsunuz. Öyle bir görevdi ve bu görevden sonra rahmetli Özal bana teslim edilmiş oldu. Kimseyi almamaya çalıştık ve ben de bu manada biraz inceledim kendisini. Fakat incelememize rağmen basiretimiz bağlandı. Bir saç kılı bile alamadık mesela. Bunun gibi niçin kan tetkikleri kayboldu, niçin otopsi yapılmadı gibi sorular, niçin çabuk acele edildi, yön değiştirildi, niçin Hacettepe'ye gitti gibi duruşlar, durumlar haliyle bizi o anlamda şüpheye iten nedenler arasında. Bu şüpheyi izale etmiş değilim kendi adıma.
Efendim yine o gün Hacettepe Üniversitesi'nde Turgut Özal'dan kan örneklerinin alındığı ve bunların kayıp olduğu şeklinde de bazı beyanlar vardı. Bu konuda bilginiz var mı?
İşte ben de sizin gibi onu beyanlar niteliğinde duyuyorum, medyadan takip ediyoruz. O kadar bir resmi sıfatımız yok ki nerededir diyelim. Ama bu anlamda inşallah Devlet Denetleme Kurulu işin üstünde sonuçlandırır. Biz de o konuda istifade etmiş oluruz.
Efendim son olarak şunu da sorayım ben ya, Devlet Denetleme Kurulu'nun hazırladığı raporda deniyor ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın rahatsızlıkları vardı, bunlar biliniyordu, ancak bu bilinmesine karşın Çankaya Köşkü'nde bu hastalıklara acil müdahale edebilecek bir donanım yoktu. Buna hazırlıklı değildi Çankaya Köşkü sağlık açısından, sağlık personeli açısından, ilk müdahale açısından. Buna katılır mısınız?
Şimdi ona şöyle katılıyorum. Bildiğim şekliyle köşkte olan düzenek Bir devlet başkanının korunmasına yönelik, onun transportuna yönelik, bir anda bir yere gideceği zaman yanında hekimin bulunması, hemşirenin bulunması, ambulansın tam tekmil olması gibi ayrıntılar bayağı bir teferruatıyla var. Ama o günün şartlarında duyduklarımız bizi yanıltıyor. Sanki bozuk arabalar içerisinde kimin ne olacağı belli değil. Yani doktoru, hekimi yok. Yanı başında hemşiresi olmayan, ambulansı bozuk olan ve içinde donanımı olmayan bir araçla, medyadan da duyuyoruz bunu, araçla transportu yapılıyor, nakli yapılıyor. Yani bu çok ayıp bir şey. Bir cumhurbaşkanına, bir devletin başkanına böyle bir şeyin yapılması hiç hazmedemediğimiz bir tablodur. Ama devlet ayrıntılarında bunun bir görev olarak sorumluluğu vardır. Oraya hekim tayin edilmiştir. Bunun için maaş almışlardır. Bunun için koruma insanlarının orada yeri vardır, birliği vardır, askeri vardır. Hepsi tamamıyla devlet kontrolünde bütçeye konarak ayarlanmış ayrıntılardır. Bu ayrıntıların sanki olmadığı beyanlardan anlaşılıyor. Üzücü bir tablo. Bir devlet başkanına karşı Türkiye bunu yapmamalıydı diye düşünüyorum. Eğer doğruysa, ama ifadeler onun doğru olduğuna yönelik. Etraftan duyduklarımız böyle. Bundan dolayı da son derece üzgünüm. Ülkem adına üzgünüm, memleketim adına ve o muhterem insan adına üzgünüm.
Sayın Dekan, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet, dönemin en önemli tanıklarından biriydi Profesör Doktor Mustafa Sarsılmaz. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın naaşının getirildiği Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde nöbetçi subaydı o gün. İşte bu dönemi birinci tanıktan dinledik. Sözü tekrar Ankara'ya bırakalım.
Özlem Coşar, teşekkürler. Rapor ortada. Şimdi gözler Özal'ın ailesinde ve yargı organlarında. Şimdi kısa bir ara.
Alışverişin tüm renkleri Ankara'da bir araya geliyor. Türkiye, Ankara Shopping Fest'le tanışıyor. Kentin dört bir yanı özel fırsatlar, gösteriler, şovlar ve konserlerle karnavala dönüşüyor. Alışveriş şimdi hiç olmadığı kadar eğlenceli. 8 Haziran 1 Temmuz arası Ankara alışverişinde başkenti.
Adam diyelim hesabınızda hiç para kalmadı. Ve çok acil paraya ihtiyacınız var. Hatta hafta sonu lazım. İhtiyacınız olan her an her durumda. Hesabınızda para olmasa da para çekebileceğiniz TEB Paran Hazır hesabı. TEB banka kartınıza nakit olarak çekin. Taksit taksit geri ödeyin.
Abiler ya ben de sabahtan beri koş koş sizi arıyordum, paranız hazır. <laughs> Ne yapayım ya, ne böyle? Bu arada TEB müşterisi olsanız da olmasanız da hemen başvurmak için TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. 77 76'ya SMS atıyorsunuz. Hadi.
Çile, çile, çile.
Bitti artık bu çile. Alf Hero. Basınçlı buhar teknolojisiyle zor kirleri